Assalamu alaikum, azizler, şımsla, sağlık Birinci karla bilen, Bugün kar bir Xorazm'da, Kar yakıp atıbdı, kar. Azizler, yine. Yeah. Hem bir de kar, kar yakıp atıbdı. Gel eee... Karla birinci. Kar yakıp bir Arkamızda hem bir kar. şu değil. Sizler de az oğun bilen karını gözetiyin deyip video alıp tutma. Musafir diyor geldiler. Sağ olasla, salam et olasla. Birinci kar. Birinci karlarız bilen. Baka baka bir şeyim. Yine sizler de gözetiyip bariyin yağışını. Bazara bari Yarım saat içinde hünün kar buldu. Ne <laughs> ziz Karnı zoru. Doğurumuzda bazar. Çap tarafımız pek her taraf. Ben tarafımız bazar. Ne ortasında giyin bazara git kitemiz bir doğru produkt tabi ki dedi. Şimdi kor. Yaşa izle. Altılara koy beremen şu videonun sırası.